Herkese merhabalar. Bugün yeni bir Play to Earn oyunu projesi olan Avengers Meta'yı inceliyor olacağız. Avengers Meta Binance Smart Chain ağı üzerinde ve strateji R P G karışık bir şekilde bir oynanışa sahip olacak. Zaten gördüğünüz gibi Marvel karakterlerini vesaire, e, işleyecek oyununda. Telif hakkı sıkıntısı falan çıkar mı bilmiyorum açıkçası. O zaman incelememize başlayalım. Burada kısa bir trailerlarını koymuşlar. Bunu izleyebiliriz. Atlaya atlaya geçersek. Evet. Yani bunu <laughs> kendileri mi yapmış bilmiyorum açıkçası. Presale'ları bu ayın on dördünde olacak. Yani ben videoyu bugün on üç, e, Temmuz'da çekiyorum. Yarın presale'ları açılacak N F T'lerin. Presale beş bin tane N F T'de sınırlıymış sadece. Burada karakterleri görebiliyoruz. Zaten bildiğimiz, e, Marvel, e, karakterleri. Şöyle geçersek. Evet, e, hepsi bildiğimiz Marvel karakterleri. Feature'larını da burada göstermişler. Hemen bir göz atalım. Battle özelliği var. Her Avenger, e, kendine, e, göre avantajlar ve dezavantajları olduğunu söylüyor. Görünüşe göre tek bir, e, karakterle iş bitmiyor. Bir takım kurmamız gerekiyor. Adventure diye bir mod varmış. Sanırsam daha çok, e, kazandıran bir mod olacak Battle moduna göre. Çünkü, e, Super Rare, e, Reward'lar kazanabileceğini söylüyor burada. Breeding özelliği de var. Yani, e, çiftleştirme özelliği. İki tane N F T'niz, e, başka bir N F T, e, dünyaya getirebilecek yani. Burada başka özellikler de var. E, mesela Ranking ve Championships, e, olacakmış. Ranking sistemine göre ne kadar yüksekte olursanız o kadar, e, yani fazla kazanç elde edeceksiniz. Ve her yıl bir kere, e, düzenlenecek, e, bir, e, kupa organizasyonu olacakmış. E, bunda, e, daha s-, sıra, sıra dışı ödüller, e, alabiliyormuşuz. Kendi gezegeninizi falan da, e, inşa etme gibi özellikler olacakmış. Dünyalarınızı başka, e, oyunculara da kiralayabilecekmişsiniz. Bir trading marketi de olacakmış. Yani, e, oyuncular, e, kendi arasında N F T'lerini vesaire takaslayabilecekmiş. Bu da güzel bir özellik. Token dağılımına gelecek olursak yüzde yirmisi sadece, e, oyun ödüllerine ayrılmış. Bence, e, düşük bir rakam açıkçası. yüzde onu private sale'da satılacakmış. yüzde on beş, e, kasaya ayrılacakmış. yüzde beş seed'e ayrılacakmış. yüzde yirmi beş, e, likidite ve listing'e ayrılacak. Bu da güzel bir rakam aslında, yüzde yirmi beş. Public sale'da yüzde on ayrılacakmış. Marketing yüzde beş, airdrop yüzde beş ve team de kendine sadece yüzde beş ayrı, ayırmış. Burada partnerlerini de görüyoruz. Güzel, e, güzel partnerleri var.
Karakterlerin özelliklerini de burada görebiliyoruz N F T'lerin. E, durability, attack, defense, speed, enerji ve agility şeklinde. Tabii bu özellikler bazılarında yüksek, bazılarında düşük olacak ve bir denge, e, sağlanmaya çalışılacak. Burada oluşturacağımız gezegenleri de, e, detaylamış. Gördüğünüz gibi farklı farklı, e, yapılar olacak bu gezegenlere inşa edebileceğimiz. Gezegeninizle birçok farklı şekilde para kazanabilir misiniz? E, ve bu pasif, e, gelir olacakmış. E, örneğin, e, kendi gezegeninizi kiralayabiliyorsunuz. Enerji, e, mine edebiliyorsunuz. Fabrikalar kurup, e, yeni ekipmanlar, e, vesaire üretebiliyorsunuz ve karakterlerinizi, e, upgrade edebiliyorsunuz. Tabii bunları markette satarak gelir elde edebileceksiniz. Tokenlarınızı stake edebilecek misiniz? N F T'lerinizi, e, stake edebilecek misiniz? Aynı zamanda N F T'lerinizi kiralayabilecek misiniz de? Oyun tokenınızla, e, bir kasa açılımı gibi bir şey yapıp, e, farklı ödüller, e, alabilecek misiniz? Tabii, e, D A O'su da var bu oyunun. D A O'yu artık açıklamama gerek yok herhalde. Çok fazla videoda zaten bahsetmiştim. Burada tokenomics'leri de görebiliyorsunuz. Zaten bundan bahsetmiştik. Team'i de burada görebiliyoruz. Güzel, e, Doxed bir team'i var en azından. Roadmap'i de burada görebiliyoruz. İstiyorsanız videoyu durdurup inceleyebilirsiniz siz de. O zaman arkadaşlar son olarak da düşüncelerimi dile getireyim ve videoyu burada kapatalım. Bence proje güzel gözüken bir proje ancak, e, telif hakkı sıkıntısı vesaire olur mu? E, ondan emin değilim. Team'i zaten Doxed, konusu, e, ilgi çekici karakterler vesaire, tanıdığımız karakterler. E, o yüzden bu projenin aslında, e, geleceği olduğunu, olacağını düşünüyorum. O zaman bir videonun daha sonuna gelelim. Eğer video hoşunuza gittiyse lütfen like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.